Şimdi hemen bir VTR. Çayı doğru mu demliyorsunuz?
Siyah çayı nasıl demliyorsunuz?
Şöyle demliyoruz. Önce suyu çok fazla kaynatmıyoruz. Yani biraz ılık şekilde kuru çayın üzerine döküyoruz. Ben ekstradan onu süzüyorum tekrardan. Ondan sonra normal alttaki sıcak suyu döküyorum. Bir 10-15 dakika demlenmesini bekliyorum. Sonra içiyorum.
Siyah çayı nasıl demliyorsunuz?
Su kaynıyor, çayı koyuyorum. Ondan sonra demliyorum. Öyle yani.
Çayın üstüne su koyuyorsunuz.
Evet, ilk önce çayı bir yıkıyorum. Ondan sonra su kaynadı mı demliyorum. Öyle daha güzel, lezzetli oluyor.
Yani biz de aynı şekilde çayı kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra demini daha önceden yıkıyoruz, süzüyoruz. Sonra da kaynamış suyu üzerine döküyoruz kaynadıktan sonra. Bekletiyoruz.
Önce çayı yıkıyorum. Önce suyu kaynatıyorum. İyice kaynıyor. Ondan sonra içine koyuyorum üstüne çay demli ama çayı yıkıyorsun. Üstüne koyuyorsun. İyice su kaynadıktan sonra kaynayan su çayın üstüne koyuyorsun. Böyle çay içine çökünce o çay olmuş oluyor.
Normal olarak büyük çaydanlığa koyuyoruz. Küçük çaydanlığa da siyah çayı koyuyoruz. Kaynamış suyu siyah çayın üzerine döküyoruz. Ondan sonra da süzgeçten geçiriyoruz. İçine bir şeker atıp bardağımıza koyup içiyoruz.
Önce suyu koyuyorum. Su kaynadıktan sonra çayı koyuyorum üzerine.
Niçin öyle yapıyorsunuz?
Çok daha güzel demini alıyor. Çok daha lezzetli oluyor.
Önce çayımı yıkarım. Suyu elektrikli çaydanlıktan kaynatırım normal. Çaydanlığa koyuyorum. 5 dakika kadar kaynatıyorum. Kenara çekiyorum. Üst kısmını azıcık döküyorum. İşte bir kaymak gibi bir şey oluyor. Onu döküyorum. Suyu biraz daha dinlendiriyorum altına çöksün. Ondan sonra demliyorum. Altına tekrar su koyuyorum. Kaynıyor 5 dakika. Ondan sonra servis yapıyorum.
Evet. Çayı nasıl demleyeceğiz hocam?
Şimdi bakın, değerli izleyicilerimize bunu, yani siz de bunun farkına varacaksınız. Keşke burada şey olsaydı.
Ne?
Süzen poşette siyah çay yok. Orada gösterebilirim.
Şey mi? Sallama mı dediniz?
Ha, sallama o da olur.
Ha.
Ama şunu söyleyeyim. Sallama olması şart değil. Bakın şurada iki tane bardak alalım. Bakın bunu siz yapın. Burada çay da var. Tamam, bunu değerli izleyicilerimiz evinde yapsın bak. Bu yaptığım deneyi görecekler.
Tamam.
Ha, bir çay kaşığı buna atın. Dolu. Tamam, işte kaşık önünüzde.
Ay büyük dedim de küçük alayım dedim.
Tamam, tamam.
Neyse.
Onun dolusu. Tamam.
Dolusu mu?
Ha, onun dolusu. Tamam. Bunu atın birincisine.
Attım.
Tamam. Şimdi sıcak suyu ne yapıyoruz?
Ben koyayım mı? Ben alayım hocam.
Bunun üzerine dökün. Şimdi böyle yapıyorlar. Yıkadığınızı varsayın çayı. Tamam mı? O orada dursun.
Durdu.
Şimdi sıcak suyu buna dökün.
Boş bardağa dökün. Evet, şimdi bunun üzerine siyah çaydan bir tatlı kaşığı elinizdeki kaşıkla aynı miktarda, evet, ilave edin.
Aynı kaşıkla
Ama karıştırmayın. Tamam, bravo. Bak o zaten gördünüz mü çay nasıl aşağıya doğru iniyor.
gidiyor, aşağı doğru gidiyor.
Ben hatta şunu önerebilirim. Bunu düz bir şeyle böyle kapatırsak, yani düz görüyorsunuz bu aşağıya inmeye başladı.
Bardak altını koyarız.
İkisinin de bravo, akıllı bir kadının yanınızda olması her zaman büyük bir avantajdır.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Şimdi bakın görüyorsunuz çay nasıl buraya aşağıya inmeye başladı.
İniyor aşağı.
Şimdi bunun ikisinin lezzetine baktığınız zaman dağlar kadar fark var. Şunda tannin miktarı, o buruk tat var ya, tanen, bunu daha daha aromalı olduğunu göreceksiniz. Bunun, onu söyleyeyim. Bunu işte ne yapıyorsunuz? Kavuruyorsunuz ya, sıcak suyu üzerine döktünüz müydü?
He, biz çayı şöyle demliyoruz. Suyu şurada büyükte kaynatıyoruz. Ben bunda kuru çayı bekletiyorum bu kaynarken.
Evet, tabii.
Kuru. Sonra bu kaynamış suyu bunun üstüne alıyorum.
Üstüne hayır. Yanlış.
Ha.
Önce sıcak su, sonra o çayı üzerine ve kapağını da kapatacaksınız. Görüyorsunuz bakın kar gibi yağıyor çay.
Anladınız mı? Şunu düşünün. Demlediğiniz evdeki demliklerinizi.
Gösterelim. Hiç fark etmez yani.
Evet, kaynar suyu.
Altında sıcak su var.
Evet, evdeki gibi. Şimdi ben şöyle yapıyordum, hocam yanlış dedi.
Sıcak kaynar su altta. Evet, kaynar su orada.
Ben bu kaynar suya,
Tamam. Sizin evinizde yaptığınız çay bunun içinde, değil mi?
tamam, evdeki kendi yaptığım, insanlar da benim gibi yapıyormuş, öyle yapıyorum.
Tamam. Kaç kişilikse kaç çay koyacaksınız?
Diyelim ki 2 kaşık koydum.
2 kaşık koydunuz.
Bunu bunun üstünde, bu kaynarken ben bunu burada bırakıyorum.
Kaynayana kadar bekletiyorsunuz.
Beklettim.
Doğrudur.
Sonra başladı.
Kaynamaya başladıktan sonra
Aldım bunu buraya koydum. Yanlış mı?
yanlış.
Yanlış yaptım.
Önce sıcak suyu dökeceksiniz. Ondan sonra çayı. Göreceksiniz o böyle yavaş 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 inecek.
Bakın bunun gibi güzel güzel.
Bak hala iniyor. Nasıl demleniyor? Rengini de veriyor. Dolayısıyla yalnız bir tek şeye dikkat etsin değerli izleyicilerimiz, klorsuz. Bazı bayanlar, işte bunu hep söylüyorum ama atlıyorlar.
Evet.
Elinde bir süzen poşet var çay.
Evet.
Bardak sıcak su önünde şöyle bir daldırıyor. Hafif renk verdi mi hemen çekiyor.
Ben, o benim. O benim.
Bu diyor işte şey kuvvetli, çok ben pardon açık çay içiyorum diyor.
Ha.
Tam aksine en kuvvetli çayı içiyor.
Öyle mi?
Evet, en uyarıcı çayı içiyor.
Aa.
Bunu unutmayın Seda Hanım.
Hocam kafama bir şey takıldı. Suyu kaynatıyoruz ya. O klor gitmiyor mu kaynayınca?
Evet. Yok, gitmez.
Ya.
Uçuramazsınız o kloru. Ha, bir miktar su buharının içinde klor bağlı olarak kokladığınızda burnunuza gelir. Ama suyun içinden onu tamamen kaynat kaynat sıfırlayamazsınız. Yok böyle bir şey.
Ben kaynatınca bütün mikroplar ölüyor, her şey gidiyor, klor gidiyor.
Yok. Mikrop zaten klor öldürüyor mikropları da.
Ha.
Ama klorlu suyu, klor bitkinin kimyasını bozuyor.
Klor kalıyor.
Ben onu söyleyeyim size.
Anam o şeyler var, onlardan taktırın bari evlerinize. İyi su için, çoluğunuza çocuğunuza da iyi suları içirin ya.
Evet. Yani burada anlaşıldı değil mi? Yani ben açık çay içiyorum deyip hemen şöyle daldırıp hafif renk verdi.
Anladım. Ben.
En kuvvetli çayı içiyorsunuz. Neden?
Neden?
Çünkü bakın içinde tein çok uyarıcı. Kafein, sadece kafein kahvede olmaz, çayda da var.
Ben hiç koyu çay içemem.
Ha, teobromin, bak bunlar uyarıcıdır. Bunlar daldırdığınızda ilk bunlar geçiyor suya.
Ama ne oldu? Yanlış içmiş.
Ne yapacaksınız çok?
Doğru bilinen yanlışlar, iyi dinleyin. Bu dönem, özellikle bu dönem çay çok önemli.
Yani
O yüzden sevgili hocam doğru çay demleyin diye bunu bugün buraya taşıdı. Peki yemekler için de aynı şey geçerli mi? Yani yine o musluk suyunu, klorlu suyu kullanmayın diyor musun hocam?
ya yemekte o kadar çok fazla su için ben devamlı şey kullanırım. Yani damacana suyu kullanıyorum. Onu söyleyeyim.
Hı.
Şişe suyu neyse.
Şişe.
Yani klorlu su taraftarı değilim. Ne çay ne kahveyi ben yapmam.
Hiçbir şeyde.
Evet, kullanmıyorum. Ama dediğim gibi burada bilinmesi gereken şey bu çayın doğru demlenmesi. Bak ikisinin arasındaki şeye sonra tadına baksınlar.
Kış geldi.
Göreceksiniz dağlar dağlar kadar fark var ikisinin arasında.
Çok çay tüketiyorsunuz. Doğru demleyin. Kış geldi, kış.
Bir de gene hatırlatalım mesela ıhlamur. Sabah koyar akşama kadar sobanın üstünde kaynar o. Yapmayın.
Yapmayın.
En fazla 5-6 dakika ıhlamuru kaynatırsınız. Ondan sonra indirirsiniz. Servis yaparsınız. Daha isteyen olursa tekrar yeniden demleyeceksiniz.
Yeniden, tabii. Yeniden. Aynen.
Böyle kaynat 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 bu iş olmaz.